Bir yana isterseniz önce bir bu oyuncular kalır mı Beşiktaş'ta, kalmalı mı, onunla başlayalım. Hayri Beşer, sen ne düşünüyorsun? Önce Ghezzal'la başlayalım. Yani başka takımlar da devreye girecek gibi, yalnızca Monaco değil.
Kesinlikle girerler. Hatta Türkiye'de de iştah kabartır, imkan olsa da şunu alsak diyen çoktur.
Tabii.
Ama yani Ghezzal'ın kariyerine göz attığımız zaman yani böyle parıltılı bir performans görmüyoruz öncesinde. Belki Lille performansı.
Lyon 2015-2016'da bir iyiydi.
Evet, Lyon 2015-2016 ama bu daha iyi sanki.
Çok iyi. Bu en iyisi.
Bu en iyisi.
Kariyerinin en iyi dönemi.
Demek ki yani oyuncu yani bulunduğu yerle, bulunduğu iklimle de doğru orantılı bir şekilde iyi performans gösteriyor ya da gösteremiyor. Şimdi hani Beşiktaş'ta elbette ki takımın genel havası, Sergen Yalçın'ın oyuna ve oyunculara yaklaşımı, bütün bunlar etkili. Öbür taraftan da oyuncunun sahip olduğu nitelikleri sergileyebileceği özgürlük alanını bulması çok etkili, çok önemli. Şimdi Rosier'in bir sözü var. Sergen Yalçın diyor, hangi pozisyonda oynarsanız oynayın size o özgürlük alanını tanıyan bir teknik adam. Buradan benim aklıma şey geldi. Arjantin milli takımının önemli oyuncularından Valdano'nun bir yaklaşımı var. Biraz daha futbola romantik taraftan bakan isimlerdendir. Diyor ki bir teknik direktörün beyni sahadaki 11 oyuncunun beyninin olanaklarıyla yarışamaz. Yani buradan hani sistemi kutsallaştıran, tamamen oyuncuları biraz makine gören anlayışın aslında bir takımı ileriye taşımadığını, bir noktadan sonra o takımı mekanikleştireceğini ve faydasızlaştıracağını vurgulayan bir yaklaşım. Şimdi Sergen Hoca da hani modern futbolun muhtemel ki arka sokaklarında, hatta ön sokaklarında dolaşan bir teknik adam. Yani bundan bigane değil ama öbür taraftan asıl meselenin pozisyonlar, ödevler, görevler kadar o pozisyonlar içerisinde oyuncunun yaratıcılığını sergileyebileceği, oyuncunun özgüvenle oynayabileceği formasyonu bulabilmek. İşte Beşiktaş'taki şey bu bence, marifet bu. Yani bizim Ghezzal'da da gördüğümüz bu, Rosier'de de gördüğümüz bu ve büyülendik. Ama ben mesela Ghezzal'la ilgili şunu da düşünüyorum. Daha iyisi olabilir mi? Şöyle olabilir. Hani genelde ikili oyunları Rosier'le yaptılar. Zaten hani baktığımız zaman kanat forvetlerini işte Lionel Messi, Dani Alves hala aklımızdadır. Böyle birçok örnek verebiliriz. Yani ön taraftaki oyuncunun onun arkasındaki bekle uyumu çok önemli. Ama bir de yani orta sahadan da böyle kreatif melekeleri yüksek oyuncularla da aslında bu tür yetenekli ayakların sergileyecekleri hünerler çok önemlidir. Aslında o imkan çok yoktu Beşiktaş'ta. Yani Atiba kesinlikle iyi bir oyuncu. Kalibresi bana göre çok yüksek bir oyuncu. Josef de öyle.
Ama merkezde bunlar yoktu. Mesela ben birazcık şeyi hayal ettim Ergin. Mesela Bilic dönemindeki Oğuzhan ya da Şenol Güneş döneminin ilk iki yılındaki Oğuzhan olsa acaba Ghezzal'la birlikte ne güzel futbol numaraları izlerdik diye düşündüm. Belki önümüzdeki sezon bunları izlemek mümkün olabilir. Nazar değmesin diyelim Ghezzal'la ilgili. Yani inşallah bu performansı devam eder. Bunu bir futbol sever olarak söylüyorum. Elbette ki Beşiktaşlılar zaten böyle düşünüyordur. Ama bizim bu işi iyi yapan, yani bu işi sanat gibi yapan, yani aslında futbolun yani bir gladyatör dövüşü, bir erkek oyunu, yani erkek oyunu olarak takdim edilir ya futbol.
Sen de izlemekten keyif alıyorsun.
Erkek oyunundan öte bir sanat olduğunu bize hatırlatan ve bunu örneklendiren oyunculara, oyun akıllarına ve becerili ayaklara ihtiyacımız var. Yani o kadar azlar ki işte bir tanesini bulduk mu sarılıyoruz. O yüzden yani inşallah Ghezzal devam eder diye temennide bulunmak istedim.
Ergin?
Yani tadı damağında kalan oyuncular vardır insanların. En son bunu Trabzonsporlar yaşadı Sörloth'la.
Sörloth'la.
İşte Mario Gomez hikayesi. Çok biraz eskiye götürelim. Hala Beşiktaşlılar söyler. Les Ferdinand. Böyle bir yıllık performanslar. Sonra hep beklersin. Godoy'u bekler gibi bir gün geri gelecek falan. Hatta Napolililer dermiş. Maradona'nın bilinmeyen bir çocuğu var. Şu an kulüp onu gizliyor. Yetiştiriyor. Bir gün gelecek Napoli'de futbol oynayacak ve Napoli'ye tekrar o şampiyonlukları kazandıracak. İşte taraftar romantiktir ya. <laughs> Böyle işin bu yönü vardır. Her şey madde olarak bakılır futbol ama ben manevi yönünün, ruhi yönünün, ruhunun daha ön planda olduğunu düşünüyorum. Şimdi Ghezzal hikayesi de o. Bir kızı 40 kişi ister bir kişi alır diye de bir laf vardır Türk atasözleri içerisinde. Şimdi öyle yani Ghezzal şu an çok cazip bir hale geldi. Rozier de keza yine öyle. Beşiktaş elbette almak isteyecek, elbette almak istiyor. Bunun zaten konuşmamız abesle iştigal olur. Ama zor. Oyuncuların kalmak istemesi bir avantaj. Şampiyonlar Ligi faktörü önemli bir avantaj. Ama gel gelelim Leicester burada. Ghezzal'ın görüşlerine tabii ki şey verecek, önem verecek ama hani Beşiktaş'ta çok iyi bir sezon geçirmiş. Beşiktaşlılar çok mutlu. O yüzden biz de Beşiktaşlar bunları düşünmez bu kulüpler. Çünkü artık futbolda o gelirler giderler falan acayip bir hale geldi. Monaco'nun teklifini görmek lazım. Monaco'da çünkü bir sezonu var Ghezzal'ın. Oynadığı bir sezon var. Lyon'dan sonra Monaco hikayesi başlamıştı. Orada da orta halli bir sezon geçirdi aslında.
Transfer etmek istedikleri doğru. Beşiktaş'ın çıkabileceği rakamlar belli. Yani bugün 10 milyon euro teklif ediyorsa Monaco, Beşiktaş bu rakamları göremez. Oyuncunun bir yıllık sözleşmesi kalması biraz da kendisi açısından avantaj. Yani biraz elini güçlendiriyor Leicester'a karşı. Ama çok kolay bir transfer olmayacak Beşiktaşlar için. Rozier için de öyle. Yani Rozier'de Pereira şampiyonluk yaşadı gitti. Hatta Abdullah Avcı oradan bir gönderme yaptı. Beni şampiyon yaptın göndererek falan diye. Yaşı geçtiği için Pereira'nın kulübeye, teknik ekibe katılma ihtimali var. Ve Rozier'in de bu seneki performansı Lisbon'un böyle şeye getirebilir. Yani aşka getirebilir. Bak hazır, ideal bir adam. Şampiyonlar Ligi oynayabilecek kıvamda zaten değil.
Evet.
Kolay transferler değil. Bakıp göreceğiz. Ve bu transferler yapılırken Beşiktaş'ta zaten Melike planlı programlı transferler değildi bunlar. Yani bu transferler son günlerde yapılmış ve tutan transferlerdi. O yanılgıya düşmemesi lazım mesela Beşiktaşlıların. Genelde Türk futbol ortamında şeydir ya, plan proje iyi. Hayır. Bu kadro planla projeyle, hatta Sergen Hoca evvelsi gün verdiği bir röportajda dedi ki ben Rozier'i bildiğim bir oyuncu değildi dedi. Kartları açık bir adam çünkü Sergen Yalçın.
Evet, evet, evet.
Bulunabilir mi? Yani bunu bir daha yapmış olmak bir sezon sonra tekrar yapabilme ihtimalini koyuyor ortaya ama çok zor. Yani iyi bir teknik adam var falan ama oyuncularla da iyi uyuşması lazım. Beşiktaş yönetiminin şunu yapıyor olması lazım. Bunu ısrarla söyleyeceğim. Hep söylüyorum, tekrara düşüyorum ama transfer sezonu bitene kadar ısrarla söyleyeceğim. Bin kere de olsa. En azından ne yapmaması gerektiğine dair, ne yapması demiyorum, ne yapmaması gerektiğine dair çok önemli örnekler var Beşiktaş yönetiminin önünde. Ne? Galatasaray şampiyonluklar yaşadı. Şampiyonluk demiyorum. Şampiyonluklar yaşadı. Şampiyonlar Ligi'nden ciddi gelirler elde etti. Yapılmaması gereken ayakların yere basmadığı transferler geldiği ekonomik durum ortada. Beşiktaş Fikret Orman döneminde iki şampiyonluk, inanılmaz Şampiyonlar Ligi gelirleri. Üçüncü yıl ayaklar yere basmadı, uçaklar havadan inmedi. Medeller, Pepeler, Negre, dolar uçuştu. Geldiğimiz nokta ortada. Şimdi Beşiktaş yönetimi öncelikle ayaklar yere basacak. Sen Şampiyonlar Ligi'nde şu hedeflere gideceğim diye kadro kuramazsın. Gerçeklikten ayrılmayalım. Mevcut imkanların içerisinde kurabileceğin en ideal, en ekonomik kadroyla Şampiyonlar Ligi'nde hoca ve ekibin emek ve ekstra performansıyla bir şeyler yaparak Türkiye Ligi'nde de serüvenine devam edeceksin.